Şimdi fizik dünyasının kalbinin attığı yer neresidir? Avrupa Nükleer Araştırmalar Merkezi'dir. İşte bu merkez Türk minik dahileri ağırladı. İstanbul Çocuk Üniversitesi'nin dokuz öğrencisi yüzyılın deneyinin yapıldığı CERN'de laboratuvarları gezdi, deneyleri yerlerinde gördü ve C N N Türk muhabiri Sinem Yöndem de onları takip etti.
CERN'de olmak aslında tanımlanamaz duygulardan biri. Belki de içimizde olan hiçbir duyguyla anlatılamaz.
Küçüklüğümde de böyle bir yerde çalışmayı hayal ederdim.
Bakmayın konuşmaya küçüklüğümde diye başlayıp süslü cümleler kurduklarına. En büyükleri on dördünde. Ama çok şanslı ve özel çocuklar onlar. Çünkü fiziğe özel merakı olan bu dokuz minik dahi fiziksel deneylerin başkentinde Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'ndeler. Şu anda bilim dünyasının kalbinin attığı yerde Avrupa Nükleer Araştırmalar Merkezi'ndeyiz. Burası merkezin müzesi ve bulunduğumuz yerin yüz metre altında yirmi yedi kilometre uzunluğunda bir tünel var. Ve bu tünelde yapılan dört deneyle evrenin başlangıcındaki büyük patlamanın sırları çözülmeye çalışılıyor.
En çok tünellerin büyüklüğü beni etkiledi. O e, filmlerde, şey, videolarda gördüğümüz gibi.
Genetikçi olmayı düşünüyorum ama yani burada çalışmayı da düşünebilirim. Burası çok güzel bir yer çalışmak için.
İstanbul Üniversitesi ve Doğa Koleji'nin işbirliğiyle kurulan İstanbul Çocuk Üniversitesi'nin dokuz öğrencisi CERN'ü karış karış gezdiler, merak ettikleri her şeyi sordular ve hayli ilginç deneyler yaptılar.
Sıvı hidrojenle kendimize bir yoğurt yaptık ve bunu yedik. Yani bu durum beni CERN'deyken çok şaşırttı.
Çocuklar CERN'e, CERN'de çalışan bilim insanları da minik dahilere hayran kaldı.
Benden çok daha kolay soru soruyorlar. E, bu çok büyük bir, önemli bir şey. Yani çok iyi sorular sordular. Bence ba- özellikle bazı sorular o kadar temel sorular ki şu anda bizim parçacık fiziğinde aradığımız şeylere karşılık geliyor.
Türkiye'nin CERN'e üyelik sürecinde ise son durum Aralık ayında şekillenecek. Üyelik hem eğitim hem de teknoloji alanında Türkiye için büyük avantajlar sağlayacak.